Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Sevcan, ne yapıyorsun?
Sizin için makarna yapıyorum. Ah, Domi de geliyor.
Demek makarna yiyeceğiz. Sevcan, ben havuçlu alabilir miyim?
Ah, tabii.
Ben de ıspanaklı alsam.
Olur tabii. Ispanaklar ve havuç. Sade hamurumuzu içine koyalım ve ıspanaklarımızı ekleyelim. Evet, ıspanaklı makarna hamurumuz hazır. Domi, havucu sen kesmek ister misin?
Evet. Çok dikkatli olmalıyım. Uy. Hop. Bu kadar yeter.
Havuçları da blender'a atıyorum. İşte oldu.
2 tane hamurumuz oldu.
Bu aşamada makarna yapma makinesi kullanacağız. Söyleyin bakalım, spagetti mi istersiniz? Kelebek makarna mı?
Kelebek.
Kelebek.
<laughs>
Tamam. Havuçlu makarna için, ıspanaklı makarna için. Su koyalım. Ocağın altını yakalım.
Al bakalım Domi, bu senin.
Teşekkür ederim. Çok lezzetli.
Eline sağlık Sevcan.
<laughs> Afiyet olsun. Görüşürüz arkadaşlar.
<laughs>